Çok teşekkür ederim. Burada ineyim ben.
Evine kadar bıraksaydım.
Çok teşekkür ederim. Burası küçük bir mahalle. Babam falan görür.
Ben bu geceden pek bir şey anlamadım ama.
Artık başka zaman.
Arayacaksın değil mi? Kartımı kaybetmeyeceksin.
Arayacağım.
Sen sat bunu bana. Yalnız fiyatta uçma, o zaman ben sana uçarım ha. Tamam tamam, arayacağım ben seni.
Görüşürüz.
Simay!
Aşk olsun Ali, ne kadar aradım seni bugün.
Kimdi o herif?
Şirketten arkadaşım. Bugün şirkete gittim de arkadaşlardan birinin doğum günüymüş. Oraya gittim. İşte o da Beykoz'da oturuyor. Dönerken bıraktı sağ olsun.
İyi. Gel hadi bırakayım.
Yalnız gitmeyeyim diye seni de çağıracaktım ama açmadım bile telefonumu.
Zaten gelemezdim. Çok işim vardı. Aradığının bile farkında değilim. Geç.
Daha ilk günden böyle yaptı. Bak saat kaç oldu. Sokakta bulduğun kızı sokakta kaybedersin işte böyle. Kocası yok, dışarılarda dolaşıyor. Ah Kuzey, ah. Görürsünüz bak. Sabaha karşı gelecek eve.
İyi akşamlar.
Siz beraber miydiniz?
Yok, ben sahilde gördüm.
Arkadaşlar beni oraya bırakmıştı. Tesadüfen Ali gördü.
Arkadaşları bırakmışmış.
Söyleseydin alırdım ben seni.
Yok ya, önemli değil.
Ne yaptın? Tek başına halledebildin mi?
Yani Kuzey olmadan zor oluyor ama yine de az buçuk toparladım. Bak burada bunlar standların satış rakamları. Ayrı ayrı yazdım hepsini.
Gör bak sevgili gelinini. Gecenin yarılarına kadar içip içip gelmiş. Ağzı leş gibi içki kokuyor.
Tamam Handan, tamam. Sen fazla gitme bu kızın üstüne.
Çok iyi vallahi. En az satan yüzü geçiyor. Bak şurada da pastanelere gidenler var, görüyor musun?
Aha.
Onlar da bu kadarını beklemiyormuş ha.
İyi, çok iyi vallahi. Alıyorum ben.
Simay.
Efendim babacığım.
Bak kızım. Bu ailenin belli kuralları var. Evli bir kadın bu saatte dışarıda olmaz. Hele yanında kocası yoksa hiç olmaz.
Haklısınız babacığım.
Sen artık evli bir kadınsın. Lafa söze dikkat edeceksin. Hareketlerine dikkat edeceksin. Anlaşıldı mı?
Tabii babacığım.
Daha 2 günde ipliğin pazara çıkmaya başladı. Kimseye güvenme bu evde, kimseye. Herkes tek tek anlayacak senin ne mal olduğunu.
İstediğin kadar yırtın Handan Hanım. Benim kaderim seninki gibi olmayacak.